İnsan bilmek ister, belirlemek ister, çözmek ister, kontrol altına almak ister. Eğer yaşamı daha başarılı, daha etkin, daha iyi yaşamakla ilgili bir meseleniz varsa bunların hepsi çok doğal isteklerdir. Ama hepimiz biliyoruz ki yaşam belirsizdir. Bugünün belirli olan halleri bugünün bilinç düzeyinde aslında ortaya çıkmıştır. Hanginizin başına aniden bir tatsız olay gelmedi? Hanginiz tahmin ettiğinizden çok çok daha iyi şeylerle karşılaşmadınız? Hepimiz hayatta sürprizlerle karşılaşıyoruz ve özellikle de iş yaşamında belirsizlik ürkütücü. Çünkü biz planlamak durumundayız, kendimizi düzenlemek durumundayız. Peki belirsizliklerle yolumuza nasıl devam edebiliriz? Elbette elimizden gelen kadarını kontrol edeceğiz, belirleyeceğiz, planlayacağız. Ama yaşamda belirsizliğin olduğunu nasıl kabul edebiliriz? İşte burada anahtar kelime belki de kabul. Yani kabulle yola devam etmek. Hep kabul denildiği zaman zihne gelen şey pes etmek, olanı olduğu haliyle razı olmak, çabalamamak, eylemsizlik. Oysa ki kabul bir başlangıç, yolun başladığı yer, kapının açıldığı yer. Kabul ederek yola başlıyoruz. Kabul şimdiki andadır. Bu anda olanı kabul etmek. Belirsiz, kabul ediyorum. Evet, üzücü, kabul ediyorum. Ve çaresizim, kabul ediyorum. Peki buradan sonra ne yapabilirim? Birçok kişi kabulü yaşamına değişim için alır. Kabul edeyim ki değişsin. Ne değişsin? Daha az stres hissedeyim. Daha mutlu olayım. Kabul edersem duygularım değişir. Kabul edersem durum değişir. Bunun gerçek bir kabul olmayabilir. Kabulün kendisi başlı başına bir değişimdir. Belirsizlikle kalabilmek için. İşte bu konuşmada belirsizliğin kaçınılmaz olduğunu, kabulün yaşamımıza geçmesi için bunu pratik etmemiz, bunu deneyimlememiz ve öğrenmemizin ne kadar önemli olduğunu ve belirsizliğe rağmen değil, belirsizlikle beraber nasıl devam edebileceğimizi konuşacağız. Umarım yakında beraber olacağımız bu konuşma sizlere bu yolda ilham olur. Görüşmek üzere.